Ali İmran Suresi 120. Size bir iyilik dokununca münafıklar tasalanırlar diyor Allah. Nasıl olur iyilik? Tebliğ gücün artar. İnsanların etkilenmesi artar. Kitapların daha çok çıkar. Gücün artar, zenginliğin artar, sağlığın, sıhhatin artar. Münafıkları ezmeye başlarsın. Küfrü yıldırırsın fikrinden, bilginden. Ne olur o zaman münafık? Tasalanır. Hem ne tasa, ızdırap çeker. Allah ona dikkat çekiyor. Size bir kötülük isabet ettiğinde ise buna sevinirler. Mesela biri hakaret eder, biri saldırır. Ya bir dava açılır, bir şey olur. Herhangi Müslümanın aleyhine herhangi bir şey. Bunda da sevinirler diyor Allah. Eğer siz sabreder ve sakınırsanız, sabredince sevap kazanıyor Müslüman. Sakınmak da itinalı olup tehlikeleri savuşturacak hareketler yapmak ve helal harama dikkat etmek. Onların hileli düzenleri size hiçbir zarar veremez. Demek ki onlar hileli düzenler yapacaklar. Allah onlara o gücü verecek. Ama o hileli düzenlerinden siz etkilenmezsiniz diyor Allah. Bir mucize bu. Normalde münafığın bir gücü olması lazım. Ama güçleri yoktur diyor Allah. Bak hileli düzenleri, düzen, bak demek ki sürekli düzen yapıyorlar. Hile yapıyorlar. Size hiçbir şey, hiçbir şekilde zarar vermez diyor Allah. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarını kuşatandır. Bu ne demektir? Onların meydana getirdiği hile ve mekri yaratan benim diyor Allah. O mekri ve hileyi bozan da benim. Mesela münafıktan bir atak olduğunda eğer onu münafık yaptı derse şirke düşersin. Münafıktaki o atağı Allah meydana getirir. Müslümanın imanını güçlendirmek, şevkini artırmak, düşünme ufkunu genişletmek, cihadını parlatmak için.
İnşallah.
İnşallah.